Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün e, size Ateş Şövalyesi Zor on e, takımı hakkında bilgilendirme vermek için video çekiyorum. Başlangıç olarak Ateş Şövalyesi'nde e, takımın çalışıp çalışmadığını göster- göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi en iyi sürem iki dakika on sekiz saniye, ancak açık konuşmak gerekirse e, çoğu zaman üç dakika civarında bir süre yakalayabiliyorum. E, hani bu süre biraz e, yanıltıcı olabilir, onu da söylemiş olayım. Evet, takımım bu şekilde. Padraic var, Thor var, Valkür var, Gnat var, bir de Cardiel var. Cardiel elli dokuz e, seviye, aynı zamanda ustalıkları da açık değil, onu da söylemiş olayım. Daha öncesinde Şişko Fahrekin kullanıyordum, ancak Şişko e, zor onda e, savaşı kazanmama genel olarak yeterli olmuyordu ama e, Cardiel'in bayağı bir katkısı oldu. Şimdi takım kurulumunu göstermek istiyorum size dostlar. Padraic'i sadece e, e, A birini kullandırdım ilk iki turda. E, son turda da e, A üç becerisi birinci e, öncelik, A iki becerisi ikinci öncelik. Gördüğünüz gibi Padraic'in hızı iki yüz doksan dört. E, Thor'a geçelim. Thor e, birinci turda A ikisini kullanmıyorum. A üç birinci öncelik. Niye kullanmıyorum? Çünkü e, bazen e, N P C'ler ölmüyor. Bu sefer A üçten sonra A ikiyi kullanıyor. İkinci tura e, bir alan saldırımız kalmadığı için e, sıkıntı yaşıyoruz. O nedenle e, ikinci turda da tam tersini yaptım. Üçüncü turda da A ikisini kapattım ve A bir ile başlayıp o şekilde bir e, talimat verdim. Valkür'e geçelim. Valkür de aynı şekilde Padraic gibi sadece A birlerini kullanıyor ilk iki turda. E, son turda da A ikisi ile başlıyor. Bu şekilde. Ha, bu arada hızları tekrar göstereyim. iki yüz on yedi hız Thor'un, iki yüz elli bir hızda Valkür'ün. Evet, Cardiel'e geldik. Cardiel de aynı şekilde e, bir ve ikinci turda sadece A bir kullanıyor. E, son turda da A iki ile başlıyor. Bunun e, başlama sebebini burada söyleyeyim ama dövüş esnasında da söylerim. Dezavantaj bloklama veriyor A ikisi, biliyorsunuz. Bunu neden kullanıyoruz? E, Ateş Şövalyesi'nin ilk saldırısı e, hem e, def azaltma hem de e, atak azaltma dezavantajı veriyor. Bundan dolayı dezavantaj bloklamayı başlangıç olarak kullanması elzem gözüküyor. Zaten birinci öncelikte A üç becerisi gördüğünüz gibi. Hızı da iki yüz altmış dört Cardiel'in. Gnat.
Gnat'a başlangıç olarak A iki verdim. E, diğerleri herhangi bir şey yapmadım. E, burada e, tekrar kullanmasını istemedim. Çünkü ikinci turda da kullanabileyim diye e, böyle bir şey açtım. İkinci turda da Gnat'ın e, A üç becerisi kapalı ve üçüncü turda da başlangıç olarak A bir ile başlıyor. A üçü standart, A ikiyi kapattım burada arkadaşlar. Malum Ateş Şövalyesi'nde çoklu vuruş gerekli olduğu için A ikiyi vurmasını istemedim. Gnat'ın da hızı gördüğünüz gibi iki yüz otuz beş. Evet, takımımız bu şekilde. Hemen fight'a gidelim. Başlayalım. Bu arada Cardiel'in bu e, bir müttefike e, katılma olayı da Ateş Şövalyesi'nde gerçekten iş görüyor. Gördüğünüz gibi sırası olmasa da Cardiel e, vuruşa katılıyor. Evet, kırk saniyede e, boss'a geldik. Evet, burada dezavantaj bloklamayı açtı Cardiel. Evet, burada normalde dezavantaj yiyordu takım. Ondan dolayı çok fazla hasar e, görüyordu. Hatta e, bazen bu ilk vuruşunda Ateş Şövalyesi e, direkt bir hero'mu öldürebiliyordu ama bu sayede öldüremiyor artık. Evet, bu arada e, Thor'un A üçünün neden açık olduğu görüyorsunuz. Burada hız azaltma dezavantajı veriyor. Bu da oldukça işimize yarıyor açıkçası. O nedenle A üçü açık bu e, dövüşte, üçüncü turda. Bu arada Padraig e, Valkür'ün A iki becerisine soğuma verdiği için e, biraz erken attı soğumayı Valkür. Ondan dolayı e, maalesef e, karşı saldırısından yararlanamadık Valkür'ün bu, bu dövüşte.
Savaşı tanımazsan kardeşim. Sen kimsin?
Ama yine, yine de sorun yaşayacağımı zannetmiyorum.
Bilmem, zor soru. İş görüşmek istemiyorum. İş yapmadım. Artık bir işe vardı, onun
Yani normalde burada bitmiş olması lazımdı fight'ın.
Diye diye birbirimize kalacak.
Gereksiz yere dövüş çok uzadı.
Ne biliyor musunuz? Doğru istişare edememişsiniz. Belki ben bu kağıdın kalanını
Evet, normalde fight bu kadar uzun sürmüyordu. Bir tekrar e, bir dövüş yapacağım izninizle arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle tekrar denemek zorunda kaldım arkadaşlar. Normalde öyle saçma e, süreler olmuyordu. E, bir e, sizin de önünüzde de tekrar denemek istiyorum. Thor nefis vuruşlar yapıyor. Gerçekten en başarılı füzyonlardan birisi Thor.
Bilmiyorum.
Hayır, ben sıkı sıkı daha da.
Yapabilirim.
Konuşmak istiyorsun. Konuşmak olmayacak. Değil mi? Ben kapının olduğunu söylemiştim. Burada
Harika.
Gördüğünüz
Fakat biz yaparız ve gayet iyi görürüz.
Evet,
Bakalım gel.
Başlarında
Şimdi bir yıl var dur bakalım abi.
Sen sevgili istemiyorum. Ben biraz düşünüyorum. Belki ben sanki kırmızı yakınmışsın korkuyorum.
Evet, işte budur. iki dakika otuz saniye. Evet arkadaşlar, bundan bahsetmeye çalışıyordum. Bazen gerçekten e, çok iyi sürelerde e, kesebiliyor boss'u ama <laughs> bazen de maalesef saçmaladığı oluyor. E, aynen bu şekilde gayet güzel kesti. Size e, en son olarak hero'ların e, neler kuşandığını e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Direkt burada sırasıyla Gnat'la başlayalım. Zalim seti kuşandım Gnat'a. Toplam istatistiklere geldiğimizde beş nokta sekiz K defansı var. İşte gördüğünüz gibi iki yüz otuz beş hız, zaten onu söylemiştim. Kritik oran yüz, üç yüz ikide kritik damage'i var. Ustalıklarını bu şekilde açtım Gnat'ın. Pardon. Thor'a geçelim. Thor'da da ölümcül set var arkadaşlar. Bu yine aynı şekilde defansı yok sayan setler bunlar. E, toplam istatistiklere geldiğimizde altı nokta altı K atağı var. iki yüz on yedi hız, yüz iki e, kritik oran, üç yüz kırk ikide kritik damage var. Bu arada emanetten dolayı artı yirmi altı kritik damage'i de var. Emaneti de göstereyim. Malumunuz e, en iyi e, hasarcı reliklerinden olan kedinin bakışı var. Ustalığına bakalım.
Evet, Thor'un ustalığı da bu şekilde dostlarım. Üçüncü hero'muz Cardiel. altmış olmuş bu arada. İşte gördüğünüz gibi ustalıkları açık değil. Cardiel'e ben full koruma seti kuşandım arkadaşlar. Bunu çünkü Hydra'da da kullanıyorum. Gördüğünüz gibi full koruma setli. Toplam istatistiklere geldiğimizde dört K defansı var. iki yüz altmış dört hızı var. iki yüz elli bir direnci var. E, Hydra'da kullandığım için biraz direncini yüksek tutmaya çalıştım. Onun haricinde başka bir şey kasmadım arkadaşlar. Zaten dediğim gibi ustalığı kapalı. E, dördüncü hero'muz Valkür hemen yanındaymış. Valkür malum çok eski bir hero'muz ancak ben hala severek kullanıyorum. Yani üzerindeki e, kalıntılar biraz eskimiş olsa da e, yine de her türlü işimi görüyor Valkür arkadaşlar. İstatistiklere geldiğimizde altı buçuk K defansı var, iki yüz elli bir hızı var, elli iki K'da H P var. Yani iki yüz yirmi sekiz isabet kasılı gözüküyor da çok da kullandığım, yani önemli gördüğüm bir şey değil. Valkür'ün e, ustalıkları da bu şekilde. Kim bilir ne zaman bu şekilde yaptım da öyle kaldı. Geçelim. Son olarak da Padraig'e arkadaşlar. Evet, Padraig'de e, dürtü seti var bir tane. Gördüğünüz gibi bir tane dürtü set var. Bunun daha çok hızını yüksek tutmaya çalıştım dostlarım. iki yüz doksan dört hız. Yaklaşık üç K'da e, defans var. Gördüğünüz gibi bunu da e, Hydra'da kullandığım için üç yüz seksen beş direnci varmış dostlarım. E, bu benim Hydra'da kabus takımında kullandığım bir hero. Valla çok da memnunum yani, iyi ki gelmiş. Ustalıkları da bu şekilde yapmışım.
O yüzden bir dakika
Evet, böyle.
tekrar ben.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ateş Şövalyesi'nin onuncu e, zor seviyesini bu takımla yapıyorum. E, umarım ki size de bir şeyler kat, katabilir bu e, videom. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayan varsa abone olup like ve yorumlarla beni desteklerse memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.